Evet, anatominin kalan konusunu çektim şimdi. Yani çekiyorum şu anda. Anatomide en sonda, en son serebral korteksten bahsetmiştim. Beynin bir bölümü olan. E, beyin sapı var işte, beyin sapı, beyincik, patalamus, talamus falan var. Bugün beyin sapından biraz bahsedeceğim. Video uzun olmasa da beyinciğe geçeceğim. Beyin sapı beyin ve omurilik arasında, yani merkezi sistemin iki organı arasında köprü görevini gören bir yapıya sahip. Tam bizim bu ense kökümüzün hemen üstü üstünde bulunuyor, böyle içe doğru. İnternetten yapısına bakabilirsiniz. Omuriliğimizle, bu omuriliğimiz var ya bizim, böyle omurlarımız pıtır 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 aşağı inen. Orayla beynimizi birbirine bağlıyor. Amacı köprü görevi görmek. Zaten e, nerede işte sapı, işte sapı, işte bu da kapı. Yani beynimizin kapısı. Omuriliğe açılan bir kapı aslında. Tabii ki de görevleri var. İşte kan basıncını düzenliyor, kalp hızını, solunumu, ne bileyim işte kusma, tükürük gibi refleksif hareketleri falan düzenliyor. Ama bunları düzenleyen özel bunun beyin sapında bulunan yapılar var. Yani beyin sapında bulunan organlar var. Organlar mı? İşte dokular mı? Doku değil. Ama organlar var. Ee, onlardan bahsedeceğiz. Onlardan biri omurilik, diğeri pons, öbürü orta beyin, ee, diğeri formasyon, neydi yazdım ama şu an aklıma, retiküler formasyon. Bunlar beyin sapının organ, yani beyin sapında bulunan, beynimizin sapında yer alan, e, beynimizin merkez sinir sistemini oluşturan, beyni oluşturan yapılar. Şimdi omurilik soğanından bahsedeceğiz. Soğan deyince aklımıza ne gelecek? Soğan nerede yetişir? Genelde köylük yerde yetişir. Tamam mı? Baştan şöyle yukarıdan aşağı köy yazacağız. Köy gelecek aklımıza. E, ondan sonra köyde dolaşmak. Tamam mı? Köyde dolaş gelecek. Yani onu şifreleyeceğiz. K ne? K kusma. Ö öksürük. E, Y yutma gibi bunun istemsiz faaliyetlerimizi sürdürüyor. Şöyle hani şey olarak not, hmm, bunu kodlayamadım. Tükürük de var. Ondan sonra dolaşım sistemimizi düzenliyor. Dolaşmak ya. Şimdi köyde dolaştın, dolaştın, dolaştın. Ne oldu? Yoruldun ve kalbin ne oldu? Atmaya başladı. Kalp atışını. Sonra kan basıncı ne oldu? Yükseldi. Dur, kalp atışı, kan basıncı. Kan basıncım da yükseldi. Tamam, kalp atışıyla, kalp atış hızıyla kan basıncını düzenliyor. O otomatik S S solunum. Solunumdan da sorumlu. Böyle omurilik soğanın görevi bunlar. Omurilik soğanı omuriliğin biraz da tepesinde bulunuyor. Beyin sapının böyle şeyinde bulunuyor. Nasıl anlatabilirim ki bunu size? Hani böyle beynin en alt kısmında bulunuyor. Beyin sapının en alt kısmında bulunuyor. Hani alt kısmını oluşturuyor. Bu kadar. Şimdi pons, pons'un zaten kelime anlamı, yani Latince anlamda pons köprü demek. Neyin köprüsü?
Omurilik soğanı ile orta beyni. Orta beyni birbirine bağlayan bir yapıya sahip pons. Yani tek amacı köprü görevi görmek. Bir iki şeyi birleştirme anlamına geliyor. O öyle demişler. Herhangi ekstra başka görevi yok. Sadece tek köprü görevini görüyor. Şimdi retiküler formasyon ise şöyle bir şey. Retiküler formasyon bizim serebral korteksimiz vardı ya. Şöyle bir serebral korteks düşünelim. Tam şu beyin ya. Şöyle beyin zaten şöyle bir yapıya sahip. İşte şuradan şöyle omurilik falan uzanıyor. Şimdi bu serebral korteks ya. Serebral korteksin tamam böyle oklar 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 çizim çizim. Şurada böyle minnacık, tamam mı? Bulunan bir şey var. Yani şurası retiküler formasyon. Bunlar da serebral kortekste uzanan e, böyle şeyler, iletiler. Bütün duyular ve motor faaliyetler görme ve işitme dışında bu retiküler formasyona geliyor, tamam mı? Buraya geliyor. Buradan serebral kortekse uyarı şeklinde veriliyor. Yani bütün bizim işitme, bilmem, gö, değil, ikisi değil. Koklama, işte dokunma, ondan sonra hareket etme yeteneklerimiz falan buraya geliyor. Diğer çevre şeyden, işte çevresel yerden. Buradan şeye dağılıyor. Serebral kortekse dağılıyor. Yani böyle hani kül gibi dağılıyor. Kül gibi açılıyor gibi. Tamam. Yani bu retiküler formasyon bu işe yarıyor. Duyular ve motor e, faaliyetleri alıp serebral kortekse iletmek. İnternetten gerçekten baktığınız zaman zaten serebral korteksin şöyle ortada bulunan et, retiküler formasyonun ortada bulunan serebral korteksin de şöyle etrafını saran, yani bu buradan gelen bütün bağlantılar burada toplanıyor aslında. Tamam mı? Bu yer böyle. Orta beyinse beynimizin en kısacık bölümü. Böyle şeyde yer alıyor. Ee, ense kökünün biraz daha iç kısmında yer alıyor. Ve görme, işitme sinirleri. Yani kulağımızın böyle tam hizasında, gözümüzün de tam hizasında. Zaten gözle kulağı şöyle tuttuğunuz zaman ikisi birbirine nasıl hizalıdır. İkisinin birleşim noktası gibi düşünün. Şöyle gözle şey birleşiyor. Burada da orta beyin var. Yani ortasında görme, işitme bölümünden sağlıyor. Yani şey bu kadar. Beyin sapı bu kadar. Beyincikten biraz bahsedeceğiz şimdi. Beyincik, cerebellum, yani beyin cerebrum, bu da cerebellum, beyincik, küçük beyin anlamına geliyor zaten. İki yarım küreden oluşuyor. Küçük beyin, aynı beyin gibi. İki lobdan oluşuyor, yarım küreden oluşuyor. Ya beyinciğin görevleri şunlar aslında. Beyincik e, bizim beyin sapımızın arka kısmında yer alıyor. Yani beyin sapı onu bir nevi koruyor gibi. Beyinciğin o yarım kürelerini de saran bir yapı var. Yani onları koruyan. Beyinciğin görevleri işte ne bileyim dengeyi sağlıyor, hareket, bizim hareket etmemizi sağlıyor, duruşumuzu sağlıyor, piyanoyu çalmayı, yazı yazmayı, dikiş yapmayı sağlıyor. Aynı anda müzik dinleyip matematik sorusu çözmemizi sağlıyor. Yani nasıl, nasıl aklımıza kalacak beyin? İşte şey derler mesela, sende beyin yok, beyincik var da senin ayakta durmanı sağlıyor.
Veya işte insan sarhoş olduğu zaman beyinciğe zarar görür. Bir insanın beyinciğe zarar gördüğü zaman, sarhoş olduğu zaman neleri yapamaz? Dengeli bir şekilde yürüyemez. E, hareket edemez. Genel böyle yığılıp kalır. Ayakta duramaz. Bir kalem verseniz yazı yazmaya çalışsa yazamaz. Konuşamaz, geveler. Aynı anda iki işi yapamaz. Beyincik, yani insan alkol aldığı zaman ilk kez zarar gören organların organı beyincik. Direkt beyincik zarar gördüğü için e, sarhoş bir insan neleri yapamıyorsa beyincik işte onları yapabiliyor. Tamam, böyle aklımıza kalacak. Şimdi diğer e, beyin beyin bölümüne geçiyoruz. Diğer beyin e, yapılarımız B O S, beyin omurilik sıvısı. Bir nevi hava yastığıdır. Beyin ve omuriliğin içinde bulunuyor. Böyle şey yumuşak bir sıvı, açık renkli. Onu korumaya sağlıyor. Yani o yapıyı, o saydamlığı bozulmamasını sağlıyor. Diğer iki tane yapımız hipotalamus ve talamus. Şimdi hipotalamus talamusun biraz daha alt kısmında yer alıyor ve salgı endokrin, endokrin bezleri ile sinir sistemi arasında bir e, iletişim, yani bir etkileşim sağlanmasına yardımcı oluyor. Hipotalamusun en önemli görevlerinden biri hipofizin yöneticisi olması. Yani hipotalamus, hipofiz zaten e, başlıklar aynı olduğu için hipotalamus hipofizi yönetiyor. Hipofizi yönettiği için hipofizin altında dönen bütün olayları, yani bütün endokrin sisteminin yönetimi aslında hipotalamustan geçiyor. Anladık mı? Şimdi hipotalamus, hipo e, işte bu hipopotam var ya, hipopotamlar nerede yaşıyor? Suda yaşıyor. Susuz olur mu? Olmaz. Hipotalamus da bizim susuzluğumuzu, açız, aç, açsız, açlığımızı, vücut ısımızı falan e, dengede tutmayı sağlıyor. Açlık, susuzluk gibi faaliyetleri e, bizi e, faaliyetlerle bizi işte şey yapıyor. Faaliyetleri bize e, düzenliyor aslında. Talamus da hipotalamusun biraz daha üzerinde e, oluyor. Duyusal bilgileri kortekse iletiyor. Hani demiştim ya ben, retikal formasyon kortekse iletiyor. Bu retikal formasyon bunun üstünde yer alıyor. Yani talamustan geçiyor hepsi. Anladık mı? Görme ve işitme dışında ama. Görme ve işitme orada geçmiyor. Dokunma, koku, yo, dur. Yanlış bilgi vermeyelim. Koku dışında. Aa, şaşırdım. Videoyu durduracağım, doğrusuna bakacağım. Videosun e, do, do, doğrusuna baktım. Evet, koku dışında, koku duygusu dışında, koku duygusu dışında bütün duygular talamustan geçiyor. Koku duygusu direkt sinire gidiyor. Bir şey kokladığınız anda talamus onu değerlendirmeden direkt sinire gidiyor. Korteksten gelen, yani serebral korteksten gelen bütün iletiler de talamustan geçip diğer vücudumuzun organlarına yayılıyor. Hani talamustan geçiyor, sonra retikal formasyondan falan geçiyor. Oradan geçmiyor. Sadece talamustan geçip vücudumuza yayılıyor. İkisinin de görevi bu. Hipotalamus açlık, susuzluğu, vücut ısısını kontrol ediyor. Hipofiz bezini, e, hipofiz bezinin yöneticisi. Talamus da koku dışında, koku hariç.
Koku direkt gider, tamam mı? Zehir gibi direkt şak diye beyninize gider. Ama diğer duyusal bilgiler buradan geçip daha sonra korteks gidiyor. Korteks onu beyine zaten iletiyor. E, korteksten gelen bilgileri de vücudumuza aktarıyor. En son e, en son gelen beyin yapımız da limbik sistem. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Şimdi limbik sistem ise limbik sistem insanı insan yapan, yani insanın duygusal beynidir. İnsanın e, hareketlerini, duygularını yöneten, onu yönlendiren bir sistem. Aslında limbik sistem insan için çok önemli bir sistemken daha hala bazı şeyler çözümlenememiştir. Yani limbik adı gibi garip yani çözümlenememiş insanlık, limbik. Üç tane, aslında üç tane değil, üç tane önemli yapısı var içinde. Hipotalamus, hipokampus, amigdala. Hipoka, hipotalamusu demiştik, insanın vücut ısısını, insanın açlığını, susuzluğunu değerlendirir demiştik. Hipokampus da insanın hafıza yönü, yani bir şeyi hatırlamayı, bir olayı hafızada tutmayı, yeni bilgiler öğrenmeyi hipokampus. Yani kampüs, kampüs üniversitelerde olur ve bize bir şeyler öğretirler veya orada bir şeyler öğrendikten sonra hatırlamamızı sağlarlar. Amigdala ise amiral, kaptan, bizim hayatta kalıcı fonksiyonlarımızı değerlendiriyor. E, hayatta kalan, e, hayatta kalmak için çabaladığımız davranışları yönetiyor aslında. Yani amigdala bize vücudumuza gelen bir e, nasıl tehlike esnasında o tehlikenin boyutunu ayarlıyor. Ne kadar boyut, e, nasıl tehlike var, ne kadar çok tehlike var. Hipotalamus da o tepkiye karşı nasıl biz e, şey yaparız, nasıl tepki vermeliyiz? Mesela bir şeye çok kızdık. Amigdala diyor ki bir şeye çok kızdın. İşte şu senin için çok sinirlendirici bir şey. Atıyorum on, on şiddetinde bir şey var diyor. Hipotalamus da diyor ki e, buna diyor acaba nasıl tepki vermeliyim? İşte bir yere vurmalı mıyım? Gidip o kişiyle konuşmalı mıyım? Gibi bizi yönetiyorlar. Hipokampus da geçmişte olan veya şu anda yeni öğrendiğimiz bilgileri hatırlamayı, bir şeyler öğrenmeyi sağlıyor. Yani limbik sistem aslında insanın temelini oluşturuyor. Beynin bölümleri bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiğince değinmeye çalıştım. Beyin daha sonra başka bir dersim, yani başka bir videomda omurilikten bahsedeceğim. Omuriliği bitirdiğimiz zaman da çevresel sinir sisteminden bahsedeceğiz. Çevresel sinir sistemi bu kadar karmaşık değil, daha basit. Umarım terimleri aklınıza kalır. Yine ara ara videoları dinlemekte bence fayda var. Dinleyin. Yani faydalı oluyorsa iyi oluyordur. İyi günler, iyi çalışmalar.